Evet, e, mübarek Ramazan ayının e, Ramazan ayının üçüncü günü. Böyle üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü dün sevgili Kanal altmış sekiz izleyicileri, sevgili e, Serhat, bayramın üçüncü günü demişim. Gülmekten yıkıldık. Böyle de bir espriyle başlayalım. E, bayramın üçüncü gününü inşallah hep birlikte göreceğiz. Ama Ramazan'ın üçüncü günündeyiz. Mübarek Ramazan'ı birer ikişer geçiriyoruz hep birlikte. E, keyifli olan e, gün geçtikçe biraz daha iyi hissediyorsunuz kendinizi. Umarım şu an ekranları başında bizi izleyenler e, ve oruç tutanlar e, söylediklerime harfiyen katılıyorlar. Çünkü her geçen gün hakikaten biraz daha iyi hissediyoruz. Eski o sıcaktı, efendime söyleyeyim susuzluktu falan, bunları artık hissetmiyoruz muhtemelen. Çünkü Kule Alışveriş Merkezlerinin içleri ferahlatan süper indirimleriyle de zaten kendimizi e, daha daha iyi hissediyoruz. Bugün e, dördüncü efendime söyleyeyim mağazamızdayız. Her gün bir mağazamız geziyoruz. Bugün e, Kule Alışveriş Merkezleri'nin Dere Mahallesi'ndeki mağazasındayız. E, burası e, biz hep öyle diyoruz, baba e, emaneti, öyle diyelim. Eski adıyla Hatipoğlu, şimdiki adıyla Kule Alışveriş Merkezleri'nin e, güzel bir halkasındayız. Hatipoğlu beş e, katlı bir alışveriş merkezi. E, tek tek belki Serhat'la çıkabiliriz de bilmiyorum. Pek yormayalım istiyorum. Buradaki manzarayı daha çok seviyoruz. Genelde Ramazan ayında gıdayı ön planda tuttuğumuz için e, ilk e, haftalar e, gıdayı ve gıdadaki indirimleri anlatacağız sizlere. Önümüzdeki günlerde de malum Ramazan bayramı da yaklaştığı için e, genelde hediyelik eşya, züccaciye, ev tekstili ya da e, konfeksiyon bölümündeki indirimlerden e, bahsedeceğiz sizlere. Ama ilk bir hafta özellikle gıda, değil mi Serhat kardeşim? Ve hakikaten bir hatırlatma daha yapmak istiyoruz. Bugün güzel de bir etkinlik yaptık. Aksaray Kapalı Cezaevindeydik. Oradaki e, kader mahkumlarına, oradaki sıkıntıya düşmüş insanlara Kule Alışveriş Merkezleri Yönetim Kurulu olarak karınca kararınca bir güzellik yaptık mübarek ayında. Biz sadece e, bu mübarek aylarda değil sevgili dostlar, hep altını çiziyoruz. E, yılın üç yüz altmış beş günü fırsat buldukça hayrı hasenatı esirgememek gerektiğini altını çiziyoruz. Zaman zaman indirimlerden bahsederken özellikle e, müşterilerimizle de her fırsatta konuşuyoruz. Bugünkü şanslı müşterimizle de konuşacağız. Ve önümüzdeki günlerde de e, hakikaten hediyeler de vereceğiz artık.
Kule alışveriş merkezlerimizden. Yani bayrama e, bizden bir hediyeniz olacak. E, ben hayatımda çok karpuz alan gördüm. Böyle e, hoplatıp zıplatan, e, böyle keyifli bir karpuz alan daha görmedim. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim canım. Sağ ol.
İsminiz nedir?
İsmim Bayram, soy ismim Karakılıç.
Bayram abi, ne iş yapıyoruz?
Ee, yurt dışında kalıyorum, Fransa'da kalıyorum.
Oh ne güzel. Fransa.
İzine geldim. Ee, burada geçireceğiz inşallah.
Ramazan'ı burada geçiriyoruz memlekette.
Ramazan sonu gidiyoruz. Allah izin verirse, Ramazan biterse izin de bitiyor. Sıra karpuza gelince e, karpuzların bazıları içleri boş oluyor.
Hı hı.
E, beğenmek zorundayız canım.
Mutlaka o işin esprisiydi. Sürekli e, kule alışveriş merkezlerinden mi alışveriş yaparsınız?
E, aşağı yukarı buraya yakınım hemen şurada bir on on beş metre işte ileride şurada oturuyorum.
Onun için.
E, yakın buraya geliyoruz.
Peki nasıl buluyorsunuz?
Böyle iyi buluyoruz.
Fiyatlar nasıl sizce?
Fiyatlar iyidir, normaldir. İnşallah ki daha da iyi olur.
Peki. Hafiften biraz da hiç girmediğimiz bir konuya girelim Serhat. Ee, hazır gurbetçi vatandaşımızla yakalamışken. Nasıl Fransa'dan bakıldığı zaman Türkiye nasıl gözüküyor efendim?
Efendim Fransa'da baktığın zaman Türkiye şu an için çok iyi gözüküyor.
Sizin bu Sarkozy epey bir sıkıntı bize.
Birkaç sene, birkaç sene önce böyle değildi tabii. O zaman mesela bir örnek vereyim. E, utanıyorduk. Misal, yo yo öyle değil. Utanıyorduk ki yahu sizin bir liranız bizim işte üç milyon demeye utanıyorduk. Ama bugün hamdolsun mesela bizim parayla onların parası işte fazla bir şey yok. iki otuz, iki kırk neyse. Ee, diğer konulara gelince hem ekonomi hem de memleketin kalkınma şeyi çok iyidir. Hani eskiye nazaran çok iyidir. Şu kaç senedir çok gerçekten çok güzel gidiyor.
Çok güzel ya.
İnşallah da daha iyi olur.
İnşallah.
Temennimiz öyle.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olasınız. İşte bütün mesele bu. Gerçekten e, şu son on yıldır e, memleketimizin e, geldiği nokta yurt dışından da böyle görünüyor. Hissediyoruz da zaten bunu. Serhat, çıkalım mı yoksa zamanımız var mı bilmiyorum ama burada da bitirebiliriz yavaş yavaş. Mesela kasada alışveriş yapan müşterilerimizle de konuşabiliriz. E, şarküteri bölümünü işaret ediyor Serhat. Şarküteri bölümümüze de bakabiliriz. Bu mağaza bizim en şık mağazalarımızdan bir tanesi. Özellikle şirin bir e, görüntüsü var şey konusunda, e, bu gıda konusunda. E, yukarıda özellikle e, Hatipoğlu'nun, yani eski adıyla Hatipoğlu'nun kule alışveriş merkezlerinin e, bu mağazasının en önemli özelliği e, hanımların daha çok e, ilgi gösterdiği ürünleri çok rahatlıkla bulabilmesi. İpti, yündü, orlondu, işte e, efendime söyleyeyim o yazmaların kenarlıklarından tutun incik boncuk her şeyi burada bulabilirlerdi. Burası bir yerde merkez yani o konuda, onu da söylemek istiyoruz, altını çizmek istiyoruz. Ve hakikaten E, sayılı dakikalar kala iftara bu güzel manzaraların önünden geçmek de bizi bir hayli sıkıntıya sokuyor. Ama e, sabrı veriyor Mevlam hakikaten sevgili Kanal altmış sekiz izleyicileri. E, üçüncü gününü geride bıraktığımız mübarek Ramazan ayında bugün havada Allah var, biraz iyiydi Serhat. E, özellikle e, çok da sıcak değildi. Önümüzdeki günlerde de sanırım e, yavaş yavaş sıcaklıklar da düşecek yönünde meteorolojiden haberler geliyor. E, yavaş yavaş bitiriyoruz. Aslında e, biz işte şu fiyatta, şu üründe şu indirim var, şu var, şu var, şu var diyoruz fırsat buldukça ama bugün özellikle bunlara dokunmadık. Çünkü sevgili Serhat sizlere indirimli ürünlerimizi muhtemelen göstermiştir. E, benim altına çizmek istediğim şey şu. Özellikle ihtiyaç sahiplerimiz mutlaka Ramazan paketlerini bir görünüz. Ramazan paketlerini gördükten sonra hak vereceksiniz. E, yirmi dokuz, kırk dokuz ve seksen dokuz Türk liralık Ramazan paketlerimiz var. Bu paketleri ihtiyaç sahiplerine mutlaka ulaştırınız. E, hayırlı iftarlar diliyorum şimdiden. İnşallah e, yarın sözümüz sağla farklı bir Kule Alışveriş Merkezlerinin mağazasında yine güzel bir iftar keyfi yapacağız hep birlikte. Afiyet olsun şimdiden. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin.